Bugün Konya'da arkadaşlarımız, gazeteciler hepsi geldiler ziyaretime. Beni mutlu ettiler. Seyrettiğim maçın doğduğum yer, başkanlığını yaptığım kulüp Konyaspor. Doyduğumuz yer Antalyaspor. İkisine de eşit mesafede baktık. Berabere de kaldılar. Kavgası gürültüsü bir maç oldu. Biraz eksikler var ama yine de iki tarafı da takdir etmek lazım, tebrik etmek lazım. Mukayese edilmez. O zamanın şeyleri öyleydi. Otobüsü yoktu. Bugün Serik Spor'da da ben yöneticilik yaptım. İki tane otobüsü var. Biz o zaman otobüsü Özkaymak'tan mı alacağız, Kontur'dan mı alacağız diye uğraştığımız günler oldu. Ama o günlerin de ayrı bir tadı vardı. O günlerin de emeği çok değerliydi. Şimdi tabii şeyler biraz daha renkli, daha güzel statlar yapılmış, güzel şeyler olmuş ama o günlerin de o güne göre değerleri vardı. Ben geldiğimiz yeri de iyi buluyorum. Bütün Türkiye olarak bütün yapılan statları görüyoruz. Hepsi birbirinden güzel. Onun için emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Eskisini, geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Bütün geçmişteki başkanlar, şimdikiler, emeği geçen arkadaşlar, gazeteciler hepsi malzemecisine kadar, gençlik kollarına kadar hep anılması gereken. Biz şimdi sırf başkanlar olarak çıktık, eksik olmasın. O eksikliği gösterdiler. Ama bizim gençlik kollarımız vardı, yöneticilerimiz vardı. Ondan sonra saha şeyleri vardı, gazeteci arkadaşlarımız vardı. Bak şu ana kadar ta o zamandan bu tarafa bugün ziyaretime geldi arkadaşlarımın çokları. Onun için şöyle söyleyeyim, geldiğimiz yerler, daha gideceğimiz güzel yerler var ama geldiğimiz yerlerde takdir etmek lazım.
Görüşürüz. Muammer görüşürüz Muammer. İyi yolculuklar.
Konyaspor Yönetim Kurulu üyeleri çıkış yapıyorlar. Emniyetle irtibata geçtiler. Evet. Emniyet eskort oluşturarak yönetim kurulunu çıkartacak şimdi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İnanılmaz acelem var. Başka zaman sağ olasın.
Öyle mi? Bir puanla dönüyor Konyaspor, neler söyleyeceksin abi?
Abi yenemiyorsan yenemeyeceksin. Her şeye rağmen son dakika bulduğumuz gole çok sevindik. Yenilmemek önemli. İnşallah içeride Antep maçına iyi hazırlanıp galibiyete tekrardan başlayacağız.
Sert oynadı rakip bugün.
Evet abi, sert oynarlarsa karşılığını alırlar. Biz de sert oynarız. İnşallah dediğim gibi onların sertliğine biz de sertlik cevap verdik ve son dakika golümüzü attık. Onun için çok mutluyum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adil'den aldık, sizden de alalım. Ağabeyi sizsiniz herhalde.
Evet, abisim İsveç'ten geldim. Bugünkü maçını izledik. Biraz adrenalin oldu ama çok iyiydi. Son dakika golle mutlu olduk. Mutlu eve dönüyoruz. Dileriz milli takımda da oynar.
İnşallah.
İnşallah en iyi takımlarda oynamayı hak ediyor. İnşallah milli takımı bunu görür.
Abisi olarak gurur duyuyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Memnunuz yani. Bir puanla dönüyoruz yani.
Son dakikada gelmesi güzel mi oldu?
Çok güzel oldu.
Ya kaç sene oldu, bir kez daha sorayım.
35 mi 36 sene mi oldu?